Değerli dostum, değerli arkadaşım, yeni videoya, yeni dersimize hoş geldin. Bugün ne yapıyoruz? Bugün verilen duruma doğru ifadeyi yerleştiriyoruz. Şimdi biz artık neleri geride bıraktık? Diyalogları, cloze testleri, cümle atmayı, paragraf tamamlamayı, cümlenin anlamını bozan, konuşamadım, cümleyi atmayı, paraphrase cümleleri, Türkçe İngilizceye çevirileri, İngilizce İngilizceye çevirileri ve şimdi de ve son olarak verilen duruma uygun cümleyi yerleştirme ifadesini yapacağız. Bunlardan soru kaçırma ihtimalimiz sıfır dostum. Yani şunu demek istiyorum. Bunlardan lütfen ama lütfen sorunu kaçırma. Çünkü tabiri caizse biraz daha kek olan sorular işte tam olarak bu sorular. Çünkü ne istediği belli. Biz burada matematik yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Paragraftan cümleyi bulmaya çalışmıyoruz. Çok basit bir şekilde bana ne söylediğini, ne istediğini direkt olarak verilen ifade uygun cümleye yerleştirmeye çalışıyoruz. Burada tabii birkaç tane çok önemli, hatta sana soruyu çözdürecek taktiklerim tabii ki de var ve olacaktır. Yine buradan karşına YDT'de 5 tane soru çıkıyor. Bunların şimdi soru çözümlerine gel beraber bir bakalım. Benim ne yapmam lazım hocam? Ben verilen duruma ifadeyi en uygun cümleyi bulmada ne yapmam lazım? Şimdi buna bakıyorsun. En önemli, bak en önemli ama en önemlisi burada sen adjective adverbs'lere bakıyorsun. Nasıl yani hocam? Ne yapmam lazım? Sen burada mutlaka ama mutlaka birinci madde olarak ve hatta <clears throat> yuvarlak için al, artık ne yapıyorsan parmak için al bilmiyorum. Ama birinci madde olarak şuna bakacaksın. Sana yukarıda söylenen sıfat veya söylenen zarf nedir? Sonunda biten, bak sonunda biten L'ye eklerine bakıyorsun veya adjective'lere bakıyorsun. Cümlenin sonunda senden ifade olarak, cümle olarak yani cevap olarak nasıl bir yaklaşımda bulunman gerektiğini karşı tarafa yani sana şıklarda aslında direkt olarak cevabı buldurabilir. İkinci olarak bu tarz soruları okurken kendinizi o kişinin yerine direkt koyun. Yani hayal edin, tamam mı? Şunu şunu yapıyorsun, şunu şunu yapıyorsun diye söylüyor zaten. O durumda ne yaparsın? Hemen aklına bir durum senaryosu, bir örnek olay gelsin, tamam mı? Adam sana zaten soruda söylüyor.
İşte şuraya gidiyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, bunu içiyorsun, bunu giyiyorsun ve şöyle şöyle bir olaylar yaşanıyor. Sen bu durumda nasıl bir tepki verirdin, nasıl bir şey yapardın diye direkt olarak sana zaten şıklarda söyleyecektir. O yüzden direkt olarak kişinin yerine kendini koyuyorsun. Bir de üçüncü maddem olarak şıklardan aslında bir nevi eleyebilirsin. Nasıl yani hocam? Şöyle okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Hangisi hani olmaz da baktın çok zorlandın. Hani çok zorlanacağını ben asla düşünmüyorum bu arada. Baktın çok zorlandın. Anlayamıyorum hocam, ne yapmam lazım? Bu sefer geliyorsun şıklar arasında eleme yöntemine gidiyorsun. Hangisi verilen zarfa, verilen sıfata çok daha yakın bir anlam taşıyor? Çünkü aralarında, yani cümlelerin arasında mutlaka ama mutlaka sana yukarıda verdiği zarfa göre bir tane de olsa kelime veriyor. Bak şimdi gel o zaman bir soruya bakalım. Bu sorular nasıl çözülüyor? Nasıl yapmam lazım? Ben nasıl yaklaşıyorum? Buna göre şimdi yukarıdan bakalım. Bak direkt olarak kendimi bu kişinin yerine koyuyorum ve sondaki bana söylediği sıfat ve zarflara dikkat ediyorum. Bakalım. You go to restaurant for lunch. Ne diyor? Sen bir öğle yemeği için restorana gidiyorsun. Güzel. Pay with your credit card. Ve kredi kartınla ödeme yapıyorsun. Güzel. Şu an gittim, ödeme yaptım. When you check your bank account later on. Daha sonrasında diyor banka hesabına bakıyorsun ve you are aware of the fact that farkına varıyorsun ki kasiyer charge you more than your actual bill. Diyor ki gerçek olması gereken faturadan sana daha çok bir ücretlendirme yapmış. Allah Allah. Bak şu an bir şaşırdın değil mi? Güzel. So bu yüzden you will call, arıyorsun ve diyeceksin ki ne diyeceksin? Restoranı arıyorsun, soracaksın. Nasıl soracaksın? İşte sana sorunun direkt olarak cevabını burası veriyor. Bak ne bu? Bir zarf değil mi? O zaman benim birinci maddem. İlk kısmım. Nasıl bittiğine dikkat ediyorsun güzel kardeşim. Ben ne yapacakmışım? Şıklarda şunu arayacağım. Restoranı arıyorum. Bak ben restoranı arıyorum. Çünkü ne yapmıştı? Kasiyer bana yanlış ücretlendirme yapmıştı. Ve kibar, nazik bir dille bunu dile getirip soruyorum. Bakalım. Sorunun cevabını bana burası verdi bile. A şıkkına döndüm bakalım. Arıyorum. Your waiter charged me more than the amount of my bill. Diyor ki senin diyor garsonun beni diyor faturamdan daha fazla ücretlendirdi. Can you take on my sadness? Nasıl üzüldüğümü hissedebiliyor musun? Üzgünlüğümü hissedebiliyor musun? Ne alaka? Nerede burada kibarlık? Odun olmuş biraz. Bursa.
I have just realized that. Birden farkına vardım ki I paid more than the bill by mistake. Bak, ben hatayla, yanlışlıkla fazla ödedim diyor. O mu ödemişti? Hayır, kasiyer ücretlendirmişti. Don't you ever think of about firing your cashier right away? Şu anda hemen diyor kasiyerini kovmayı düşünmez misin diyor. Kasiyerini resmen kov diyor yani. Nerede kibarlık, nerede naziklik? Öyle bir şey yok. Ceyhan, I guess, hani bence galiba there has been a mistake with my bill. Benim faturamla alakalı bir sıkıntı var, bir hata var. Would it be possible to correct? Düzeltmenizin bir sakıncası var mı? Ve bana onu lütfen geri ödeme şansınız var mı? Bak, kibar, polite, değil mi? Polite'ı ben burada buldum. Kibar, nazik bir şekilde söylüyorum. Lütfen diyor zaten. Orayı geç. Would it be possible? Mümkünatı var mı efendim diyor. Lütfen diyor. Bak bak bak. Sağ ol canım. Böyle gel canım ye. C şıkkını işaretledim. Denizli'ye baktım, niye olmuyor? I'm too busy with many things right now. Şu anda çok fazla şeyle meşgulüm ve look what you have made me to deal with. Şu anda beni neyle uğraştırdığına bak. Allah Allah. Ne diyorsun sen ya? Hiç asla kibar değil zaten ve bir soru da yok burada. Edirne. I don't have his name on my mind. Şu an adını hatırlamıyorum. But the waiter, ama garson bana yanlış fatura verdi. I wanna know what's going on here. Burada neler döndüğünü öğrenmek istiyorum. Sen kimsin kardeşim? Dikkat et. Böyle bir üslup yok. Tamam mı? Tamam hocam. O zaman ben Ceyhan şıkkımı direkt olarak buldum. Tekrar bakıyorum. Olmuş mu? Kendimi adamın yerine koydum. Kasiyer bana yanlış bir faturalandırma yaptı ve ben de restoranı arayıp kibar bir dille, nazik bir ifadeyle bu durumu sorarak dile getiriyorum. Diyorum ki I guess, I think there has been a mistake with my bill. Hatamda, faturalarımda bir sıkıntı olmuş. Would it be possible to correct it? Bunu düzeltmenizin bir mümkünatı var mı? And pay me back please. Bana geri ödemenizin ve bunu düzeltmenizde bir sakınca var mı? Ve zaten sonundaki lütfen ifadesi, please ifadesi beni direkt olarak politely ifadesine itti. Özet olarak söylediğimiz üzere 1. Adjective, adverbs'lara yani sıfatlara bakıyorsun. 2. Kendini bu kişinin yerine koyuyorsun. 3. Hiç işin içinden çıkamazsan, yine konuşamadım. İşin içinden çıkamazsan şıklarda eleme usulü yöntemine gidiyorsun. Tamam mıyız? Tamamız hocam. O zaman verilen duruma uygun ifade sorularında da 5 neti ben direkt olarak cebime atıyorum ve bu video ile birlikte artık videolarımızın, kampın sonuna geliyoruz. Ne yaptık şimdiye kadar? Konu anlatımlarımızı, çıkan gramer dil bilgisi konularının hepsini anlatmaya çalıştık. Ardından ÖSYM tarzında, ÖSYM formatında sorular yazarak sizlere bunları çözmeye çalıştım elimden geldiğince.
Umarım güzel bir şekilde YDS sınavınızda istediğiniz puanı, YDT'de istediğiniz sıralamayı ve YÖKDİL'de istediğiniz puanı almamda bir ufak da olsa yardımcı olmuşumdur. O zaman dostlar, arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, sorularımızın sonuna geldik. Videolarımızın sonuna geldik. Hakkınızı helal edin. Kendinize, çalışmalarınıza eksiksiz bir şekilde yapmaya devam edin. Çıkmış soru çözümleri, çıkmış sorulara lütfen ama lütfen bakın. Çünkü sizin en iyi kaynağınız ÖSYM'nin direkt olarak kendisidir. Yapmanız gereken şey, konuyu dinledim. Furkan Hoca'nın soru çözümü videolarına baktım. Direkt olarak ÖSYM sorusunu açtım, çözdüm. Ondan sonra soru bankası denemeleri yaparsın. Yine bir sorun olduğunda gel buraya yaz. Hocam şunu yapamadım, yoruma yaz. Yorumlar açık. Okuyorum, bakıyorum tek tek. O yüzden hiç merakın kalmasın. O zaman hakkını helal et. Kendine çok dikkat etmeyi unutma. Görüşmek üzere. Seviyorum sizi.